İstanbul Times Production sunar. Adam. İşte Ekrem İmamoğlu. Kötülüğün zaferi için iyilerin hiçbir şey yapmaması yeterlidir.
Yolumuz uzun, heyecanımız yüksek, gençliğimiz var, gençliğimiz var. Biz adalete susamış, demokrasiye inancı tam Türk gençliği.
İstanbul, dünyanın en güzel şehri. Eğer dünya tek bir ülke olsaydı başkenti İstanbul olurdu. Napolyon Bonaparte. Şehirlerin prensi İstanbul'un 300 bin yıllık tarihi. İstanbul'un yerleşim tarihi 300 bin, kentsel tarihi yaklaşık 3000, başkentlik tarihi ise 1600 yıla kadar uzanıyor. İstanbul, Avrupa ile Asya kıtalarının kesiştiği noktada bulunan bir dünya kenti. İstanbul, milattan sonra 330'dan 1922 yılına kadar Roma, Bizans, Latin ve Osmanlı İmparatorluğu tarafından 1592 yıl boyunca dünyaya yön veren 4 imparatorluk tarafından başkent olarak kullanılan bir şehir olmuştur. Dünyada ender yerleşim yerlerinden biri olan İstanbul, geçmişten günümüze bir dünya başkenti olmuştur. Dünyanın başkenti İstanbul, genç, dinamik, aktif, pratik ve yüzünde gülümseme eksik olmayan Ekrem İmamoğlu'na emanet. İşte bu dünya başkenti 31 Mart 2019'dan bu yana Trabzon ili Akçaabat ilçesi Cevizli köyünde 4 Haziran 1970'te dünyaya gelen Ekrem İmamoğlu tarafından yönetiliyor.
Babam da Atatürk askeri.
Öyle mi? Mustafa Kemal askerlik mi yapmış?
Ya Atatürk'ün askeri yani milli mücadele askeri. Ha burada bir kavlağın ağacı olsa, bir kavak olsa ona kimse taş atmaz. Ama elma armut alsa o taş atarlar.
Meyve düşürmek için.
<laughs> Bu böyle de yani. Yani şimdi bu başarıda gurur duyarız. Olursa biraz daha da tabii ki şey olur.
En son başkan ne zaman geldi buraya?
En son başkan Kurban Bayramı'nda, geçtiğimiz Kurban Bayramı'nda, bir önceki Kurban Bayramı'nda buradaydı.
Ekrem Bey'e gelecek hayatında, siyasi hayatında başarılar dilerim. Kendisinin her zaman ben şahıs olarak, köylüm olarak yanındayım. Benim abime destek olmam, ona olurum. Abime güvenmem, ona güvenirim.
Ahmet Burnaz, Cevizli Köyü'nün eski muhtarıyım ben. Başkanı ben çocukluğunu bilirim.
Efendim sizi tanıyalım. Ekrem Başkanımızın neyi oluyorsunuz?
Ekrem Başkanımın ben kuzeniyim. Çocukluğumuz birlikte geçmiştir. Kendisi çocukluktan beri çok iyi bir kaleci.
İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Ekrem İmamoğlu'nun çocukluğunun geçtiği atölyedeyiz. Evet. Burada tomruk, tahta, ahşap işleri yapıyorsunuz. Evet. Öncelikle sizi tanıyalım. Ekrem Başkanı neyi oluyorsunuz?
Ben amcasıyım. En küçük amcasıyım. Murat İmamoğlu.
Ekrem çok zeki bir arkadaşımızdı. Yani o zamanlardan belliydi böyle çok iyi yerlere gelecek. Hala destekliyorum tabii ki.
25 yaşındayken 1995 yılında Dilek Kaya ile evlendi.
Birbirinizle kendi arzunuzla evlenmek istiyor musunuz gelin hanım?
Evet.
Damat bey? Evet.
Adım İsmail. Bir AK Partili üyesiyim şu anda bile. Oyumu...
Esenyurt'ta mı?
Evet. Ekrem İmamoğlu'na verdim.
Neden?
Söyleyeyim, anlatıyorum ben sana. Ben emeklide yaşa takılanım arkadaşım.
EYT'lisin, evet.
Evet. Emeklide yaşa takılanım. Şimdi yargı, yasama, yürütme, askeriye, polis her şey bunların elinde. Hırsız CHP mi? Ayıp değil mi yani? İnsanların hakkıyla, gururuyla, onuruyla oynamaya utanmıyorlar mı yani? Biz
102 gün müthiş bir kampanya yürüttünüz. 4 gündür de size göre kazandınız ama mazbatanızı alamıyorsunuz. Neler söyleyeceksiniz efendim?
Kampanya süreci benim adıma çok verimli geçti. Vermek istediğim bütün mesajları verdim. Her ne kadar iletişim alanlarında bazı kısıtlamalar olsa da sizin gibi farklı mecralar üretmiş insanların gerçekten ciddi katkılarını gördük.
Elimizde büyümüş, bizden beraber büyümüş. Bizim çocuğumuz yerinde, bizim hemen şurada
Kaymakamın yerinde.
Kaymakam binasında onların evleri, orada oturuyordu. Seçildiğinde tebrik ettim onu. Dedim ona başkan bak sen buraya seçildin, güzel bir yere seçildin. Sen aman görevini güzel yap, bizi mahcup etme, 10 sene görevdesin. 10 sene. Dedi ki Ömer abi dedi ya 10 sene değil de 5 seneye seçildim ben dedi. Dedim Ekrem Başkan sen 2 kere mazbata almadın mı? 2 mazbata 5-5 eder 10 sene. Tabii ben bu işin esprisi ama Allah muvaffak eylesin.
Ekrem İmamoğlu deyince aklınıza ne geliyor?
Ben Türkiye'nin bir tür kurtulacağını zannediyorum ya.
İmamoğlu deyince.
Evet.
Ekrem İmamoğlu deyince aklınıza ne geliyor?
Adam.
Ekrem İmamoğlu deyince aklınıza ne geliyor?
Güzellik gelir, insanlık gelir, dürüstlük gelir. Kemal Paşa'nın yolu gelir, İsmail Paşa'nın güzelliği gelir.
Ekrem İmamoğlu candır ya. Yani olsa gerçekten eğer ona veririz. Cumhurbaşkanı olsa ona veririz.
Yani dunava insana da te haskirin ev ke xoş insana nake.
Ekrem İmamoğlu.
Bele.
Ebru hazdikin.
Bir parti lideri yoldan geçiyor, vatandaşlarıyla kar topu oynuyor. Bu nasıl güzel bir şey?
Em veka ve iktidarı em particilik nalizin. Em dibên bira insanê ku ji insana hes bike, bira eger bi başkan se bira bi yani cumhurbaşkanı ise başkanlık sistemi tabii em naxwazin. Wexta cumhurbaşkanı ise Bira ji 81 milyon re hitap bike.
Ya zaten partizanlık yapmak çok kötü bir şey. Önemli olan hangi partinin ülkeye ne kadar yararı olduğu, yani icraatlarına bakmak lazım.
Ne kadar şey yaptı?
Benim bebeğim geleceği şu anda yok. O benden yani eksi sıfır önde.
Ekrem İmamoğlu deyince benim aklıma ne geliyor bilirsen? O adam kendini halkına sevdirmiş, sevdirmiş bir insandır.
Halkın gönlüne girmiş.
Halkının gönlüne ve şeyine girmiş bir insandır. O adam gibi adamdır. Kimse de onunla uğraşamaz. O adam kendi hakkından da geliyor yani. Ben kendi nazarımdan söyleyeyim. Kendi hakkından gelen bir adamdır.
Halkını savunuyor.
Halkını savunuyor. Yani adam demokrasiyi savunuyor. Ya şimdi sonuçta bizim yaşadığımız Türkiye Cumhuriyeti'nde kardeşim. Şimdi biz burada hepimiz kardeş gibi yaşamamız lazım yani ayrım gayrım bunu yapan yani gerçekten adam değil, ben onu adamda saymam. Ayrım gayrım olmaz.
Ayrım yok.
Yok. Beni dinlemiş olsa ben ona çok selam söyleyeyim Diyarbakır'dan. Onu yüreğinden öpeyim. Başkana ez gelek selam ve rez dikim, gelek xêr û xweşî bira bimîne. Diyarbakır gelek Diyarbakır'dan kocaman selamlar.
İmamoğlu deyince aklımıza kardeşimiz geliyor.
Kardeşimiz.
Tabii ki de. Buyur.
Dinleyecek bu videoyu.
Eğer dinleyecekse buyursun gelsin. Burada biraz vakit geçirsin. Biraz daha halkımızın içine.
Misafir edelim Diyarbakır'dan.
Kesinlikle.
Diyarbakır'dan bin selam başkanım.
Bin değil bin bin selam.
Cumhurbaşkanlığı seçimi ikinci tura kalsa bir tarafta İmamoğlu, bir tarafta Erdoğan. Hangisine oy verirsiniz?
Ay tabii ki İmamın oğluna vereceğim ya. Tabii ki ya. Tabii ki İmamın oğlu ya.
Büyükşehir Belediye seçimi olsa Ekrem İmamoğlu, Binali Yıldırım hangisine oy verirsiniz?
Abi her zaman İmamoğlu'na veririz her zaman.
Neden efendim?
Neden abi? Çünkü adam hepimize ayrımcılık yapmadan komple eşit tutuyor.
Hizmet etmeye
Hizmet etmeye de çalışıyor. Ondan sonra eşitlik var. Biz de istiyoruz ki ben şimdi Kürdüm, Siirtliyim, Kurtalanlıyım. Ben istiyorum ki bu ülkede eşitlik olsun, beraberlik olsun, kardeşlik olsun. Biz bunu istiyoruz.
Ayrım gayrım olmasın.
Ayrım gayrım olmasın. Ben yani Ben Büyükada'da oturuyorum.
Peki nerede oturuyoruz?
Sonuna kadar benim de bütün sülalem de oyu Ekrem İmamoğlu'nadır.
Tamam.
Anladın?
Genel seçimde hangi parti?
Erhan'dır.
Erhan abi. Genel seçimde hangi partiye oy vereceğiz?
Yani abi her zaman İmamoğlu, her zaman CHP, her zaman İmamoğlu. 100 sene de olsa yine o. Şimdi biz Ekrem İmamoğlu'nu kendimize daha yakın tutuyoruz. Yani o halkımızdır, o içimizden biridir.
Çok teşekkür ederim.
Ona biz kendi abim gibi bakıyoruz. Yani
Peki Ekrem İmamoğlu deyince aklınıza ne gelir? Bizi izliyor.
Abi ona deyince aynı aklımıza yani eşitlik, beraberlik, özgürlük, Che Guevara geliyor. Komutan geliyor. Yani Atatürk geliyor. Büyük baba Atatürk geliyor. Büyük dedemiz Atatürk.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Bir önceki dönem İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Mimar Kadir Topbaş'ın insanoğlu her şeyi affeder ama adam yerine konulmamayı asla sözünü unutmayalım. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun en büyük sermayesi hiç şüphe yok ki güler yüzlü oluşu ve insanlara değer vermesidir.
Rabbim ruhlarına rahmet eylesin. Büyüklerimiz, bugün bizler bu ülkede hür ve güzel bir şekilde yaşıyorsak şehitlerimiz sayesinde.
İstanbul Times TV stüdyolarından herkese merhaba. Ben Kadir Karak, Aramızda Kalmasın programıyla karşınızdayız. Yanımda çok değerli bir konuğum var. Gazeteci yazar Hüseyin Çetiner. Kendisi haftalardır, hatta aylardır üzerinde çalıştığı bir belgesel filmi dolayısıyla çok yoğun. Bu yoğun gündeminde kendilerini yakalamışken birkaç soru sormak istedik. Öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Güzergahta bahsettim. Aylardır, hatta haftalardır il dışı, il içi ziyaretleri, sokak röportajları, ekibinizle birlikte yoğun bir çalışma var. Bu çalışmanın nedeni de bir belgesel film ve İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Ekrem İmamoğlu'nun hayatını anlatan, başarılarını anlatan, başkanlık sürecini anlatan bir belgesel filmi.
Evet.
Bu fikir nereden geldi? Öncelikle bununla başlayalım.
Şimdi ben Sayın Ekrem İmamoğlu'nu 2009 yılından beri tanıyorum. Bir siyasi partinin Beylikdüzü'nden sorumlu il koordinatörüydüm. O dönemlerde yaptığı çalışmaları, halka yaklaşımlarını gayet yakından takip ettiğim için beşeri münasebetleri ve insanlarla ilişkileri hep takdir ettiğim bir kişiydi. 2014'te de Beylikdüzü Belediye Başkan adayı olduğu zaman halka dokunması, sokak çalışmaları vesaire gerçekten takdir ettiğim bir insandı. Biz de o zaman sokak röportajları yapıyorduk. Beylikdüzü'nde kendisine destek verdik. O zaman İstanbul'un 39 ilçesi içinde Cumhuriyet Halk Partisi'nin yeni kazandığı tek ilçe Beylikdüzü'ydü. O günden bu yana Sayın Ekrem İmamoğlu ile alakalı güzel bir arşivimiz oldu. Tabii Beylikdüzü'nde 5 sene güzel bir belediye başkanlık çalışması yaptı. Ondan sonra da Kadir Topbaş'ın istifasıyla beraber Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun oluruyla Büyükşehir Belediye Başkan adayı oldu ara dönemde meclis üyeleri seçti. Tabii o zaman İmamoğlu'nun seçilmeyeceği belli olmasına rağmen bir dahaki belediye başkan adaylarının olabilmesi açısından önemli bir ayrıntıydı. Ben o günden bu yana İmamoğlu'nun Büyükşehir Belediye Başkan adayı olabileceğini ve güzel düşündüm. 31 Mart'tan önce de adaylığı açıklandığı zaman Cumhuriyet Halk Partisi, daha doğrusu Millet İttifakı için iyi, uygun bir aday olduğunu düşündüm. Gerekli destekleri de verdim Ekrem Başkan'a. 31 Mart'tan önce danışmanlarına, yardımcılarına ben İmamoğlu'nun kazanabileceğini söyledim. Bunu söylerken de bir müneccim olmadığımı belirtmek istiyorum.
Tabii bir tecrübe, mesleki bir tecrübe de var.
Evet, sokak röportajında 5-6 bin kişiye sormuştuk İstanbul'da.
İmamoğlu anlatmaları, oy veri düşünmeleri bizi o sonuca götürmüştü. Güzel bir altyapısı vardı. Araştırdım Büyükşehir Belediye Başkanı olduktan sonra hakkında detaylı bir belgesel yoktu. Bunu biz neden yapmayalım dedim. Arşivlerime baktım, gerçekten dolu dolu bilgileri var. O bilgileri derlemek, ondan sonra da 7 bölge bu dönemde gezelim. Ekrem İmamoğlu deyince aklınıza ne geliyor sorusunu sorduk. Gerçekten muhteşem bir malzeme çıktı. Bu malzemeleri de bir araya getirerek belgesel çalışmamızı yaptık.
Tabii böyle kıymetli bir mevkide olan biri hakkında bir belgesel film yapmak için kuvvetli doneler lazım, iyi bir ekip lazım. Hazırlık aşaması nasıl sürüyor?
Kesinlikle. Şimdi biz biraz önce söyledim ki arşivimiz çok güçlü. 2010 yılından bu yana İstanbul'la ilgili, Beylikdüzü ile ilgili, Sayın İmamoğlu ile alakalı elimizde yeterli doneler, bilgiler var. Tabii bunlar tek başına yine yeterli olmazdı. Biz dedik ki madem ki Ekrem İmamoğlu belgeseli yapacaksak doğduğu yeri, çocukluğun geçtiği yerlere gidip gezmemiz lazım.
Şimdi oraya da geleceğim.
Evet.
Sizin sokak röportajlarında bir ilk zaten. Hani siyasi sokak röportajlarının İstanbul Times Tv özel YouTube kanalı.
Evet.
Halka bugün sorduğumuz 10 kişiye sorsak en az 9 tanesi bilir.
Doğrudur. Sokakta.
Karşısına çıkmıştır internette, telefonunda vesaire. Şimdi son yıllarda da sadece İstanbul değil artık İstanbul sınırlarını da aştı. Yakında belki yurt dışı <laughs> röportajları da gelecek.
Evet. Evet.
Bu belgesel özelinde mi Trabzon'a gittiniz? Yoksa...
Biz zaten bütün, sizinle biraz önce söyledim, Türkiye'nin vilayetlerini geziyoruz. İki aşamalı. Birinci öncelik Sayın İmamoğlu'nun çekimi için gittik. Gitmişken de sokak röportajı da yaptık. Çünkü sokak röportajlarımızın içinde İmamoğlu deyince aklınıza ne gelir sorusu da vardı. Seçimi de sorduk. Yani asıl gitmemizin amacı Sayın Ekrem İmamoğlu'nun köyünü, ilçesini, vilayetini gezip hemşerilerinde İmamoğlu'nu sormaktı.
Hı hı.
Onun için gitmiştik biz.
Şimdi Ekrem İmamoğlu'nun doğduğu eve kadar gittiniz.
Evet.
Orada onu çocukluğunu bilen komşularıyla, tanıdıklarıyla,
Amcasıyla, babasının amcasıyla, dayısıyla, köy muhtarıyla, okul arkadaşıyla, minibüsçüyle, yani görüşmemiz gereken herkesle görüştük.
yani bir herhangi bir belediye başkanının bu kadar çok yakınıyla röportaj yapan ilk insan sizsiniz galiba. Peki neler yaşandı?
Evet, evet.
Sizi nasıl karşıladılar?
Şimdi orada çok güzel bir soru. Gerçekten akrabaları, ben Malatyalıyım. Yani benim Malatya'daki köyümde insanların misafirlere, konuklarına göstermiş olduğu bütün ilgi ve alakayı orada gördük. Kendimi hiç yabancı hissetmedim. Cevizli köyüne gider gitmez köyün minibüsçüsüyle görüştük. Eski muhtarla görüştük. Oradalardı. Yani özellikle kendimi evimde gibi hissettim. Yani akrabalar olsun, köy muhtarı olsun, komşular olsun, işte ilkokul arkadaşı olsun, ortaokul, lise. Hepsi bizi öyle bir candan karşıladılar ki bir Anadolu'nun misafirperverliğini gördüm. Çok mutlu oldum.
Tabii bu belgesel De bunların hepsi yer alacak. O yüzden biraz da merakla bekliyoruz.
Evet.
Biraz da belgeselin içeriğinden bahsedelim. Çünkü aylardır süren bir çalışma var. Çok ciddi bir çalışma.
Evet.
Süresi de bayağı da uzun olacak.
Evet.
Çok güzel görüntülerle onları bezediğinize de şahit oldum.
Belgeselde neler var diyeceksiniz.
Belgeselde neler var diyelim.
Evet. Şimdi belgeselde Sayın Ekrem İmamoğlu'nun 1970'te doğduğu evden başladık. 23 Haziran'a hatta 2 yılında yaptığı çalışmaları dahil doğumu, ilkokul hayatı, ortaokul hayatı, okuduğu lise, okuduğu ortaokul, okuduğu ilkokul hepsine gittik. Çevresine çekim yaptık. Çocukken bilen komşularla röportaj yaptık. Amcası Murat İmamoğlu'yla röportaj yaptık. Ondan sonra Trabzon'un en meşhur caddelerine gittik. Ekrem İmamoğlu deyince aklınıza ne gelir sorusunu sorduk. Diyarbakır'a gittik, ne geliyor sorusunu sorduk. Öyle ilginç cevaplar verdik, kardeşimiz geliyor diyen oldu. Hakkını savunan bir adam geliyor. Söke söke İstanbul'u alan kişi geliyor gibi.
Evet.
Babasının konuşmaları var, annesinin konuşmaları var. Evlilik dönemindeki evet demeleri var. Yani bir kişinin belgeselinde olması gereken her şey var desek abartı olmaz. Niyetimiz de bunu 31 Mart'ta yayınlamayı düşünüyoruz. Bakalım ne olacak.
Şimdi sadece görev yaptığı kentte değil, memleketi aynı zamanda da hiç yani coğrafi olarak uzak yerlere de gittiniz yani.
Tabii 7 bölgeye gittik.
Diyarbakır'da dahil 7 bölge çok gerçekten takdir edilesi bir gazetecilik.
Evet, evet.
Peki belgeseli ne zaman halkımıza buluşturacağız?
Evet, şimdi bizim niyetimiz, ben Sayın İmamoğlu'nun ekibiyle de görüştüm. Henüz görüşmeler devam ediyor. Bizim niyetimiz buna bir gala yapmak. 31 Mart olur, yakın günleri olur. Bilmiyorum nasıl, müsait mi değil mi? Taslağını gönderdim. Henüz bir dönüş almadım. Yani eğer dönüş alabilirsek, yani Haliç Kongre Merkezi'nde olur, Cemal Reşit Rey Kongre Merkezi'nde olur veya İBB'nin başka bir yerinde olur. Beraber Sayın İmamoğlu'na izlemek diye düşünmüştüm ama bilmiyorum başarılı olur muyuz olmaz mıyız? Eğer buna uygun değillerse bile bizim niyetimiz 31 Mart 2022 saat 18'de İstanbul Times Tv özel YouTube kanalımızda yayınlamayı planlıyoruz.
Hı hı.
Niyetimiz şu an bu, değişiklik olmaz ise.
Yani böyle kapsamlı bir belgeselin içerisinde ilkler barındıran bir belgesele çok iyi bir galayla seyirciyle buluşması, halkımızla buluşması bence çok yakışır diye düşünüyorum.
Biz de onu istiyoruz. Bugün de Sayın İmamoğlu'nun bir toplantısı var. Oraya katılacağım. Ortam olur ise ne düşündüklerini soracağım. Bakalım ne olacak. Ama her halükarda bizim emeklerimiz halkla buluşacak. Çünkü söz verdiğimiz insanlar var. Mutlaka sözümüzde duracağız. Yani onlar diyebilir ya biz işte evet her ne kadar 31 Mart ise de biz 23 Haziran'da gerçekten görev aldık. 18 günü saymasak diyebilirler. Bu tabii bir süreç. Biz netice itibariyle 2024'te seçimin miadı 31 Mart olacağı için 31 Mart'ı düşündük.
<laughs> Yani gerçekten merakla beklediğimiz bir belgesel anlattıklarınız dışında. Belgesel, yani bu o kadar yoğun çalışıyorsunuz ki sizi yakaladığımız anda da belgeseli sorduk. Başka sorular da soramadık ama son olarak eklemek istediğiniz bir şey varsa seyircilerimize paylaşalım.
Evet. Birçoğunuzun izlediği üzere İstanbul'un 39 ilçesi başta olmak üzere ülkemizin 81 vilayeti bizim çalışma alanımız. Bugüne kadar 7 bölgenin en önemli vilayetlerine gittik. İnşallah havaların ısınmasıyla beraber Van'dan başlayıp Edirne'den çıkacağımız bir seyahat düşünüyoruz. Özellikle yapılacak ilk genel seçimden önce niyetimiz 81 vilayetimizi gezmek, halkımızın duygu ve düşünceleri almak. Bununla beraber İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin çalışmalarını da yakından takip ediyoruz. Çünkü bizim merkezimiz İstanbul, bizim çalışma alanımız İstanbul. İstanbul Türkiye seçmeninin %20'sini barındırıyor. Ekonomisinin yarısından fazlasını barındırıyor. Yani ülkemizin lokomotif şehirlerinden birisi olan İstanbul gerek seçimlerde, gerek ekonomide, gerek kültür sanatta, gerek yaşamda vazgeçilmez bir şehir. İstanbul'u seviyoruz. İstanbul'a hizmete devam edeceğiz. Belgeselimizi izleyen herkesin mutlaka arkadaşlarına, dostlarına paylaşmasını, tavsiye etmesini istiyoruz. Niyetimiz belgeselimizi mümkün mertebe çok sayıda kişiye ulaştırmak. Evet, süresi belki fazla, 1,5 saate yakın bir süre sürdü. Ancak Büyükşehir Belediye Başkanı'nın background'unu düşündüğünüz zaman bundan daha aşağıda bir şey olamazdı. Çok zorladık. 3 saatte düşüre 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 1,5 saate düşürdük. Bundan aşağısı da vicdanımız el vermedi. Çünkü başkanı tanıtma yeterli olmayacaktı. Süreyi çok görmeyip izlerseniz mutlu ve memnun oluruz. İyi seyirler diliyoruz efendim. Çok sağ olun.
Evet, yani yılların birikimi olan görüntülerin, bilgilerin olduğu, röportajların olduğu, İstanbul'dan Trabzon'a, Trabzon'dan Diyarbakır'a röportajların yer aldığı bir belgeselin de zaten kısa olması beklenemezdi. Çok teşekkür ediyoruz. Çok keyifli bir program oldu.
Ben de teşekkür ederim. Son olarak bir şey unuttuk. Belgeselimiz ismi Adam İşte Ekrem İmamoğlu olacak. İyi seyirler diliyorum.
Bombayı da sona saklamış olduk.